8 Eylül 2021. Dün bir antrenman yaptım. Aslında uzun zamandır ara ara yaptığım bir antrenmandı. Yani nasıl diyeyim? Ara ara yapıyordum bunu. Ama çok heyecan verici bir şey. Çok heyecan verici bir şey. Düşük süratlerde çok agresif ön fren çalışması. Düşük süratlerde işte 20 kilometre altında, 20 kilometre, 15 kilometre, belki 10 kilometre gibi süratlerde çok agresif ön fren çalışması yani. Şak! Resmen ölüm freni veya ona yakın bir antrenman sistemi. Dün denedim. Ve çok başarılı oldu. Ön tekerde pek kitleme görmedim. Çok sert ön fren sıktığım halde ön tekerde kitleme rastlamadım. Peki bu sistem nasıl? Şöyle, bu hem gazdan önce sisteminde denedim, hem zikzak sisteminde denedim. İkisinde de başarılı. Lakin bu tekniği düşük cc motorlarda deneyin. Arka freni de kampana olsun. Kampanayı gevşetin. Kampanayı gevşetin, arka freni. Ayağınız fren pedalının üzerinde dursun. O şekilde 20 kilometre ve altı hızlarda bu sistemi deneyin. Nasıl? Mesela gazdan önce sisteminde nasıldı gazdan önce sistemi? Dediğim gibi gaz kapatılmadan önce arka fren %50. Ama şöyle bir şey, eğer bu fren sisteminde ön tekerde bir kitlemeyle karşılaşırsanız yapmanız gereken iki şey. Birincisi arka freni hızlı basmak, kitlemeyecek ama hızlı basmak olarak. İkincisi de arka fren basıncını biraz daha artırmak, lakin kitlemeden. Mesela 50 demiştim ben arka frene. İcabında ön kitlemeyle karşılaşırsanız 60, icabında 70 gibi, %70 gibi daha fazla bir fren basıncı arka fren için. Lakin kitlemeyecek şekilde. Evet, %50 olarak bir deneyin. Eğer ön teker kitlemesiyle karşılaşırsanız fren basıncını işte %60, %70 gibi artırabilirsiniz. Ama arka frene yavaş değil, hızlı basılması gerekmekte. Şimdi nasıl? Düşük süratlerde 15-20 gibi süratlerde giderken gazı kapatmadan evvel hızlı bir şekilde ayak çekilmeyecek. Arka frene %50 basın. Ayağı çekmeyin. Peşine gazı kapatın.
Peşine ön freni sertçe sıkın. İlk etapta biraz yumuşak sıkın, biraz yumuşak sıkın. Bak eğer düşmezseniz sertleştirin. Aynı sistemde ama ön freni sertleştirin. Ben denedim, çok sert fren denemeleri yaptım ön fren ve ön teker kilitlemesiyle karşılaşmadım. Aynısı zikzak için de denedim. O da başarılı oldu. Zikzakta nasıl? Zikzak neydi? Gazı sertçe komple kapatmak. Ön fren, arka fren aynı anda. Arka fren %50, ön fren sertçe. <clears throat> Bu sistemde mesela sertçe, yani yumuşak da kullanılıyor ama sonuna kadar. Bu dediğim sistemde çalışmada düşük süratte sert ön fren çalışması bu. Lakin arka fren de devrede tabii ki. Durum bu. Yani çok değişik bir fren. Çünkü motor bir de şöyle bir şey, bu sistemde, bu fren sisteminde ön frene basılırken aynı anda debriyaja da bir nevi basmak icap etmekte. Çünkü motor çok benim denememde motor çok ani durdu. Dolayısıyla motorun stop etmemesi için debriyajı da sıkmak icap ediyor yani. Bir elde debriyajda olmalı yani. Ön fren sıkıldığı anda debriyaj basılmalı. Dediğim gibi yani çok değişik bir fren. Çünkü düşük süratte birden ön fren ve motor resmen çakılıyor yani çakılıyor. Dediğim gibi bu sistemde yine de ön teker kitlemeleriyle karşılaşırsanız arka fren basıncını biraz daha artırın. Lakin arka fren kitlemeyin. 50 demiştim, 60, icabında 70 yapın. Hızlı hızlı basılacak arka frene. Kesinlikle arka frene yumuşak basma yok. Evet, bu sistem gerçekten değişik, yani temel bir çalışma sistemi diyelim buna. Yani kişi frene başlamak istiyor. Direkt hemen 50 kilometre, 60 kilometre, 100 kilometre değil de 20 kilometre ve altında bu sistemleri çalışın. Çalışsın yani. 20 düşük süratlerde yani alışsın. Demek istediğim bu. Evet. Neymiş bu? Düşük süratlerde sert ön fren çalışması.